Merhaba arkadaşlar, PCKOD Ekim'den Şahin ben. Bugün işlem yapmış olduğumuz araç 2008 Active paket 2021 model. Aracımıza şerit takip, tabela okuma, otomatik uzun kısa far, tema uygulamanı aktif ettik. Şu an şerit takip testindeyiz. Görüldüğü gibi tabela okumamız ve şerit takibimiz devrede. Sinyal vermediğimiz zaman kontrol bir şekilde tatlı bir uyarımı yapıyor. Tabela okumamız şu an tabela görmüyor galiba.
Evet.
Frede. Kamera montajımızın işlemi sonrası gerekli aktifleri yaptıktan sonra sorunsuz şekilde fabrikasyon ayarında şerit takibimizi aktif ettik. Aracımıza ekstra temalar özelliklerini açtık. Görüldüğü gibi. Tabii şu an hareket halinde olduğumuz için temalara giremeyiz. Araba simgesi burada. Otomatik uzun kısa far ve şerit yardımının on-off menüsünü ekledik. Ekstra arıza menü uyarı menüsünü ekledik. Bakın burada gözüküyor mu? Gözüküyor. 10.100 kilometre. Müşterimize şerit takip özelliği hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullansın aracını. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Esen kalın. Bizi takip etmeye devam edin. Görüşürüz.